Portakal Çiçeği Karnavalı için yapılan hazırlıkları görmeye Atatürk Parkı'na geldik. Evet. Dayımız her zamanki gibi her portakal çiçeğinde aynı yerinde çalıyor. Güzel de çalıyor. E, girişler bu sene böyle kontrollü olacak. Evet, genelde e, burada oluyordu bütün etkinlikler. E, bu sene burada yapılmıyor. Biraz daha arka taraflara alınmış. Burada konser için standlar kuruluyordu. Şimdi arka tarafa doğru geçiyoruz. Evet, Adana'mızda güzel güneşli bir hava var. Yarın da hava güzel görünüyor. Cumartesi günü yağmur var ama. Evet, cumartesi Haluk Levent konseri var. Pazarda su korteji var. Mutlaka o korteji herkesin görmesi lazım. Yiyecek standları yavaş yavaş hazırlanıyor. Adana'mızın önemli firmaları Atatürk Parkı'nda. Gördüğünüz gibi her taraf mis gibi tertemiz. Çiçekler açmış. Mis gibi kokuyor etraf. Şöyle gördüğünüz gibi papatyalar zaten baharın en önemli simgesi. Standlar e, bu sene daha çok arka tarafta, hani ön tarafta oluyordu genelde, heykelin olduğu bölümde oluyordu. Bu sefer biraz daha arka taraflarda, Atatürk Parkı'nda ve Merkez Park'ta standlar var. Kebapçılar var. Lezzet Festivali gibi düşünün. Kervan kebap yazıyor burada. Evet, helvacı var. Orada piton döner var. Her taraf hercai menekşeler çok güzel göründü.
Piton döner. Yarın daha bir aktif olacak burası. Normalde yirmi üçünde başlıyor. yirmi üçünde hazırlıklar başlıyor. Evet, banklar yerleştiriliyor. Forkliftlerce. Evet, orada yine hazırlıklar devam ediyor. Onbaşlar kebap. Samsun'a da selam olsun. Elimden geldiği kadar müsait olduğum zamanlarda sizin için e, Portakal Çiçeği Karnavalı'nı e, yaşatmaya devam edeceğim. E, tabii şehir dışında olup da gelemeyenler var. Onlar da merak ediyorlar ne oluyor, ne bitiyor. Belki daha önceki senelerde buradalardı ama sonra e, çalışmaya gittiler, gurbete veya okumaya gittiler. Forkliftler masaları yerleştiriyor yavaş yavaş. Cumartesi, pazar burası eminim çok kalabalık olacak. Böyle küçük küçük standlar var. Yemek standları, hediyelik eşyalar. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi üzerlerinde zaten yazıyor. Çağdaş Yaşam, Edimet. Ve böyle arka tarafta yine e, kapalı tabii. Ha, böyle iyi olmuş. En azından bu davulcular insanları rahatsız ediyorlardı. Onları bir nebze de olsa engelleyebilirler. Girişleri çıkışları. Bilmiyorum ne derece kontrol edebilecekler. Bu arka tarafta büyük firmalar var. Coca-Cola, işte Toyota, sıfır bir esas buradanın standı var. Evet, Merkez Park'ta da standlar var. Dün oradan yayın yapmıştım. Bugün de burayı biraz daha e, çekiyorum. Yarın daha da ayrıntılı çekeceğim. Daha biraz erken saatte gelip. Kadirli'ye selam olsun. Tüm şehirlerimize selam olsun. Bizi izleyenlere. Evet, burası ben konser alanı olacak sanmıştım ama burası Toyota'nın tanıtım standı olmuş.
Evet, e, burada etkinlikler başlamış yavaş yavaş. sıfır bir esas buradanın yeri var burada. Yan tarafta A B C deterjanın yeri yapılmış böyle Coca-Cola'nın. Oradan böyle e, toplarla bir şeyler deniyorlar. Evet, böyle standlar. Seyhan Belediyesi bölümünü göremedim daha. Bilmiyorum e, Merkez Park'tan mı, burada mı? Evet, burada hafiften e, karnaval coşkusu başlamış. Evet, orada da Lassa'nın bölümü var. Evet, güneşli güzel bir bahar havasından Adana'mızdan herkese şimdiden selam olsun. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. E, bol bol yayın yapacağım ben. Sizin için yani gurbette yaşayan Adanalılar için, burayı yaşatmak için e, yapıyorum bu yayınları. Hepinize şimdiden mutlu günler, mutlu yarınlar. Kendinize çok iyi bakın.